7 Eylül 2025'ten merhaba, ben Mete.
Merhaba Vetellan.
Evet.
Aramda Havayı oynuyorum. Pro'yum. Karşıda Tahm Kench var, ne düşünüyorsunuz? Thresh geliyor.
Bir şey düşünmüyorum.
Thresh kostümü ne güzel lan. Çiçeğe vurdum.
Gördün mü?
Hadi be.
Cemile deyin, Cemile deyin, Cemile deyin, Cemile deyin.
Ah şimdi.
Cemile'ye vuruyorum.
Cemile Kura.
Devam edebiliriz.
Hepsini vuruyorum.
Geliyorum seninle. Aha, aldık Tahm Kench'i. Kaçamadı, tuttum kaçamadı.
Baitledim.
Amına koydum sıçrat.
Anne bir tane içeride içiyorum abiniz. Be kadın.
Anne bitti.
Gel götümüz. Bu ne ya?
<laughs> Karma çok vuruyor. Aykut Udyr olmasına rağmen en arkada oynuyor. <laughs> Can aldık.
Ya Nikon'un şeyi aldı ya salak ya Nikon.
Vallahi.
Ha. Çiçek var, çiçeğe vuruyorum.
Ha. O ne lan?
Ha.
Aha Cemile Cemile.
Nikon'un şeyini. Aa, öldük galiba. Vuruyorum ben. Vurabildiğim kadarıyla.
Tahm Kench değil.
Tam gençe. Oğlum bunların canı çok az. Ah be.
Siz tamamlarsınız.
İyi güzel.
Tireş Q ile kesti beni.
Helal lan karma. Kafama atladı.
Şu an.
Oo! Of, bir çalım atmışım var ya.
Çiçeğe vur.
Çiçek mi var? Vurdu.
Aa,
Oyun bozuk.
Kesin bildi. Şimdi Neeko ultiyle girdi. 4 kişi hoplattı. Ahri de giriyor. MF vuruyor. MF Thresh'e vuruyor. Aldı Thresh'i. Yalıyorlar şu an onu. <laughs>
Ya oğlum Q sektirdim ölmedi ya Cemile.
Cemile Kuru. Teşekkürler Karma. Senin sayende ulti attım.
Oy oy.
<laughs>
Ne lan?
Çiçeğe vuracak.
Ha vurdu bak.
<laughs> O da benim gibi oynuyor.
Ananızı sikerim.
<laughs>
<laughs>
Adam yaşayarak atıyor.
<laughs> Adamlar ne yapacaklarını şaşırdı. Öyle bir açıdan attım ki. Ama bana nasıl vuruyor? Aa Cemile geliyor. Cemile geliyor. Oğlum atamadım. Hop yat aşağı.
Helal.
Ben sigaramı atıp geliyorum.
Çiçek çıkacak.
Aferin sana. Snipe'a bakın.
Ben vurayım ultim gelsin.
Gelsin vur.
Nasıl komik?
Bunlar çiçektir. Ben bir 50 gold bekliyorum. Ya da beklemiyorum yani.
Yedim lan, komikmiş.
İşte bak. <laughs>
Bak,
Thresh ultimi al. Thresh'e vuruyorum mecbur. Sıkıştım buraya.
Thresh'e vuruyorum ben de.
Senna'ya vur bunu sakın.
Can alacağım.
Udyr'i kaçıyor TF'den.
Cemile gelecek.
Can alacağım. Can alacağım.
Al ben geldim. Geldim.
Aykut ADC gibi Udyr oynuyor arkadaşlar.
Çok hasar alıyorum oğlum, ben ne yapayım?
Alma. <laughs>
Herkes de oradaymış.
Of burası çok güzel.
Çiçeğe vuracaklar bir tane.
Ya hayır ya.
Kendi kendine nazar etti ama.
Harbiden ya.
Penta penta.
Attı lan adam.
Ben attırdım. Durun.
Buna gelene dal gelene dal.
Kaçtım. Thresh bu.
Thresh bir şampak. Git Thresh. Sen de gel.
Yalayacak o seni. Sana kalkan atacağım.
Tamam lan.
Bitkinlik attım tam kençe. Ah lan.
Tamam ben ölmem iyi oldu. İtem bitirmiştim.
Ölme diye bir ton uğraştım, ölmem iyi oldu diyor amına. <laughs>
Adam altı üstü bir tane skill attın ya.
Hem kalkan verdim hem bitkinlik attım.
Abi bitkinlik mi girdin lan?
Ha. Dedim bu taşıyacağım bu.
Aa, adam aramda bitkinlik. Adam aramda bitkinlik giriyor ya.
Yasak. Çalıda tam genç. Aykut girmiyordur olmasına rağmen MF yönden yolluyor gördünüz.
Oğlum tek yiyorum tek yiyorum.
Yeme. <laughs>
MF'nin benden daha fazla canı var bu arada.
Sen niye tank kasmıyorsun? Toros'a bir şey atmıyorum, ölmem iyi oldu diyor sonra.
Çok belli. Ya yazıklar olsun ya.
Yardım etmiyor. <laughs> Ettim bu arada da öylesi şaka.
Ben gidiyorum ölmeye. Ölmeye gidiyorum ben.
Ölmesi iyi oldu Toros. Aykut kaçıyor, benden önce kaçıyor Udyr olmasına rağmen.
Bilerek bilerek. İkinize birlikte nasıl tuttu lan? Alan mı vuruyor?
Çiçeğe vur çiçeğe. Ha.
Al işte adama söyledin adam vurdu ya. Senin yüzünden.
Çiçeğe doğru yürüyordum da maalesef senin arkadan yapıştırdı.
Helal. <laughs> Adamı nasıl tuttum ensesinden gördün.
O neydi lan öyle harbi? Sen ne yapıyorsun?
Baitledim.
Abi hiç kimse Toros'a vurmadı lan.
Ben varım ya orada.
Ya hayır. Hoca bak şimdi. Ah be. Oto atak vurdu orospu çocuğu.
Sen niye vurmadın?
Benim menzille onun menzili bir mi oğlum? Ben o adam seninle oynuyor.
<laughs> Tamam.
Aykut önden gitme. <laughs> Dur Aykut nasıl çatayım var.
Ben böyle Udyr görmedim. Udyr dediğim 1v5 giriyor ya. Bizimki benden önce kaç.
Oğlum Galio'ya dönüştü lan Aykut.
Bitkinlik yedi Cemil.
Vuruyorum.
Arkada bir vs 3 attım. Sizi kurtardım.
Helal işte Udyr dediğim budur ya.
Teşekkürler.
Ay koş koş hız verdim.
Lan öl. Lan kule hala bende ya. Dışarıdayım ya ben kulenin menzilinde.
Çık oradan.
Niye gelmedin?
Ben bilerek öne gidiyorum.
Ya önceden söylesene amına koyayım.
Lan ne oldu? Ne alaka?
Seni kurtaracağım diye oynadık ya.
<clears throat> Ben adamların base'e koşuyorum.
Aykut beni kurtardı pro olduğu için.
Aykut Galio'ya dönüşüyor oğlum, çok komik lan.
Amık tavuğu. <laughs>
<laughs>
Para beslememiş.
Çok güzel
25 yıldır şu oyunu oynuyor.
Adamlar geliyordu, canı almadı Ercü. Hay amına.
Aldın ne oldu bak.
adam. Çiçeğe vuruyor.
Aynen.
Benim canım azdı. Bana can salmadılar.
<laughs> Söyle söyle.
Penta var. Yokmuş.
Cemile Cemile.
Bileş bir can. Hepsi çok az. Ah.
Sniper.
Oy. Onu. <laughs>
<laughs> Aykut 30 yıldır LoL oynuyor, parası var.
Ya oğlum olabilir öyle şeyler. İnsanlık hali.
<laughs>
Yeni geldi, yeni geldi. Bir tane var ama.
Nasıl yeni geldi ya? Kuleyi alınca geliyor, kuleyi alalı 1000 yıl oldu.
Hayır abi, daha yeni aldım.
Şey vurdum. Yakalayamaz ki. Tutturamaz ki. Ananı sikerim tam genç. Aa yine mi ben ya?
Sen seçilmiş kişisin.
Yetmez diye flash atmamıştım ya.
Aykut Camilla'ya 1v1 atıyor.
<laughs>
Kaybediyorum.
Niye onunla 1v1 attı? Bizde niye öyle?
O geldi bana vurdu, ben de ona vurdum.
<laughs>
<laughs>
Sokrates'in savunması.
Her şey bu kadar <laughs> basit mi? Hiçbir takımlı oyunum yok.
Beytut.
Huawei'miz var Pro. Onu koruyayım yok.
Abi bu oyun bizde trolleyebilirsiniz demedin mi?
Dedi.
Dedi bu arada. Ben de duydum.
Dedim mi demedim mi?
Aha penta. Of çok güzel oynadım lan.
Adam harbiden trollüyor.
Adam 3 kişinin üzerine oturdum bu arada.
That was...
Evet ise.
<laughs> Nasıl biliyorum? Ya Aykut AP kasıyor ya.
Keşke bir tankımız olsaydı diyor. Ahri ne kadar doğru söylüyor da işte. O dirimiz gitmiş ne kalsın.
Ben tank gidiyorum.
OPG'den item bakıyor. 40 yıldır şu oyunu oynuyor.
Yo, OPG'den bakmıyorum, şey öneriyor. Oyun öneriyor.
Daha kötü yani.
Oyun mu daha iyi biliyor sen falan.
<laughs>
<laughs> Aa ultim yokmuş ya dedim gireyim şimdi. Ben aa bunlar geliyor. Kaç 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 kaç.
Bekliyorum bekliyorum bak şimdi.
Aa kartopu yedim kartopu yedim. Bu çocuğu tam genç ananı sikeyim ya. Götümü yaladı.
Çiçeğe vuracağım. Of Ahri. Aykut'u savunuyor.
İşte bu.
Hayır ya. Flash atacağım. Hepsi planın parçasıydı.
Tam Kenç'e dikkat.
Baitledim bilerek. Kesin kesin her şey çok plan.
Sersemlettim.
Amına koyayım niye hasar veremiyorum ya?
Oğlum harbi çok tanklar lan ölmüyorlar.
Udyr keser şimdi onları ya, AP kasmış.
Yo bak herkese hasar verdim gerçekten.
Ben geliyorum ultim var. Orası tam benlik.
Girdiniz aldın. Oo, let's go. Bir tek Tahm Kench yaşıyor arkadaşlar.
Hadi. Lan vurma lan çiçeğe.
Çiçeğe vurduysa anasını sik. Şirin babayı sik.
Yardım var mı buna? Lan Ahri gel artık lan.
Bizim Udyr taşıyacakmış.
Heh. Oğlum bu ne lan öldüm.
<laughs>
Uydur senin bir amını sikse var ya. <laughs>
Of helal çok iyi. Haydi
Cemile yardım, Cemile, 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 Cemile.
kazanıyoruz. Cemile Cemile Cemile. Hadi Aykut. İyisin.
Udyr taşıyacakmış. Thresh'e vuruyor öldürmemek için. Diğerine vursa öldürecekti. Gerçi.
Of, benim ebedi kılıç da bitti.
Adam da ona vuruyordu, ben de ona vurdum.
<laughs> Bu kadar basit mi? Aykut'un sorunu çok basit görüyor şu an.
<laughs> Düz adam her şey.
<laughs> Ağır yaramız var mı?
Ben daha çıkamadım. Gel orospu çocuğu gel.
Çalılara dikkat, çalılara dikkat. Toros'u koruyacağım arkadaşlar bundan sonra. Toros senin supportunum. Niko'ya şey geldi, kartopu gelebilir kimse geldi. Toros'u koruyorum, Toros'u koruyorum.
Orospu çocuğuna bak ya.
Aşağı. Oğlum bu ne harbi ya? Arsız köpek.
Toros'a supportum.
Ben can doldurayım şunlardan da. Ahri temizleme de can doldurayım ya.
Çalıda Thresh. Hayır.
Ya bu yine geldi ya. Ya beni yedi ya, sıçacak ya. <laughs> Of ya.
Aykut keser onu, AP kasmış. Baksana. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün Aykut'la Udyr şey kesiyoruz. Tahm Kench kesiyoruz.
Kesti bu arada. Çok iyi çok iyi. Hadi Aykut.
Can aldı. Aykut almadı canı.
Hadi öl artık ya.
<laughs> Gir gir aldık. Niye kaçıyorsun?
AP kastım ha. <laughs> İşte.
<laughs>
Kesemez ha.
Anasını sikeyim ya.
Hadi Aykut.
Thresh'e döndü Aykut.
Ay.
Ananın amma.
Toros vs Thresh. Thresh çelik yürekli vurdu.
Senin Allah'ını kitabını senin.
Toros ulti açtı. Toros kaçtı.
Öl artık.
<laughs>
Oğlum bu ne?
Toros böyle.
Bakın arkadaşlar, doğru itemlere çıksak bile bazen oyun
Oyuncu farkı.
Bir şey söyleyeceğim.
aldırır.
Bir şey söyleyeceğim. Bu adamın üzerinde bir tane zırh itemi yok.
Ben o zaman bir şey demiyorum ki.
Bu adam bu kadar nasıl tanklayabiliyor benim skill'leri? Ebedi kılıcım var, tahsildarım var. Anasını satayım, celladın çağrısı var.
10 yıldır oynuyor onlar.
Nasıl oluyor bu?
<laughs>
Pes etmeyin. Aykut.
Aha helal. Aha güzel güzel güzel. Geliyorum.
Artık bitkinliğimi Thresh'e attım ya, ölsün ya. Koşun koşun, yarı hızlandırdım onu şu an.
Koşuyorum.
Kemil gelebilir. Geldi. Aykut stun attı.
Kestim ben onu. Kestim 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 kestim.
Aykut kaçıyor.
Şifa bastım Aykut.
<laughs> Aykut çok komik. <laughs> E atıp kaçtı. Tahm Kench yalayabilir bizi, dikkat. Lan koşsana lan, hepimiz arkandayız ya.
Ha, gidemedim. Bir daha gidemedim.
Ya hayır ya.
Toros'tan bok gibi dönsün.
Flash attı ya. Flash'ını aldık.
Benim skillime tutmamak için geri döndü, öldü adam. Direkt giriyorum kimse.
Ben direkt giriyorsan ben de direkt giriyorum. Flash attım kafasına orospu çocuğunun. Ananı sikerim seni. Orospu çocuğu öl.
Aga!
Öldüremedim.
Cemile Cemile. Cemile Cemile Cemile.
Cemile Kura.
Orospu çocuğu Thresh ananı sikerim.
Lan kule vuruyor. Amına soktum kulenin şeyini gördünüz mü?
Ben daha ne çıkabilirim ya bunları ölmemek için artık.
Oğlum gelişe bak. Thresh'in gelişe bak. Ba. Ba.
Kanka Kraken çıkacağım ya. Son item. Adamların tankı zortlattı beni ya. Lan niye giriyor?
Niko ne yaptın? Niko mal.
Ya flash falan at.
Biz daha ne kadar çiçeğe vurdum.
Aykut <laughs> boksara bırakıyorum.
<laughs>
Karşıda Thresh'in 21 kili var. En çok kilo almış. Oğlum bu adam ne yapıyor?
Kanka çelik yürek çok kastı ya adam.
Ona en yakın 12 kill var seninle. Aha. Ahri çok iyi.
O ne lan?
Bizde de Udyr var.
Hay amınıza siksin sizin Udyr.
Girdim.
Aa, Tahm Kench bana vuruyor. Şifa bastım. Artık ölürler herhalde diye düşünüyorum.
Üf, fena komboladım orada.
Ha,
Bu ne oğlum, yerde kocaman şey var.
adam burada hala.
Aykut giriyor. Devam ediyorum oraya.
Girdim girdim, kestik o da.
Kovalıyorum.
Flash mı attı lan o?
Niko gidiyor. Tutamadı ama.
Aa aa aa.
Öldüm ya.
Lan siktir.
Infoya bak.
Hı?
Şey.
Minyonları kesiyorum.
Thresh'e vurma boş. <laughs>
Harbi bunlara baksana. Çok az kaldı. Belki bundan sonra kesebilirim adam.
O Udyr ikinci killini almış. Comeback şansı. <laughs>
Mahvolmuş diyor lan, mantıklı geldi. Mahvolmuş mu çıksam aslında?
Allah. Karabalta da olur hatta.
Aa, Karabalta da olabilir evet. Hangisine param yetiyor acaba şu an?
Bu ne yapıyor burada?
Neyse ağır kan aldım.
Thresh'i yakaladık, öldürdük.
Bura bizde her türlü. Cemile, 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 Cemile.
Vuruyorum.
Of helal Niko. Güzel geliyor. Stun attım. Vura! Aykut minyon kesiyor arkada.
Güzel oldu be.
Biz takım savaşı yapıyoruz arka.
<laughs> Aykut artık <laughs> Aykut RC1 var amına.
<laughs>
<laughs>
Bak sana gülüşe bak.
2 kilo var.
Düzce'ye bilet bakıyorum.
2 kilo var reis yapamaz.
Seni öldüreceğim.
<laughs>
Backdoor, backdoor. Aykut tanklamıyor. <laughs> Bitkinlik de attım ona, ne varsa attım.
Ben bilerek öldüm bu arada. Lan oğlum karabalta alınmıyormuş ki buna.
Nasıl alınmıyor ya?
Vallahi kilitli.
Öldüm öyle ya. Aa sattınız. Geçmiş olsun.
Mahvolmuş aldım ya. Mahvolmuş da mantıklı.
40 yıldır oynuyor parayı mı?
Bitti. Oyun bitti.
Tam benim de varmış ama.
Oyun oyun bitti.
Satabiliyorsunuz.
Oyun bitti.
Bende de vardı, sattım.
Oyun bitti. Oyun bitti. Oyun bitti. Oyun bitti.
Bende yok artık. Bitmedi ya. Ben doğacağım.
Oyun bitti. Oyun bitti. Oyun bitti.
30 yıldır oynuyor, oyunun bitip bitmediğini anlayamıyor arkadaşlar.
Oyun bitti. Oyun bitti. Oyun bitti.
Ahri'yi de reportluyorum. Rahatsız edici söylem yaptı.
Oyun bitti. Oyun bitti. Oyun bitti. <laughs> Rahatsız oldum söylemde.
Ben de devam ediyor. Ben de devam <laughs> ediyor. Ben de devam ediyor.
<laughs>
Toros bekle, geldim. Doğdum Toros.
Tamam.
Cemile.
Of. Penta.
Cemile, Cemile, Cemile. Cemile.
Vuruyorum.
Cemile. Hele. Adamlar.
Onu mu o ne?
Oğlum inhibitör varken bunların iki kuleyi nasıl aldım?
Aa. Vur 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 vur.
Korkuttum onu.
Ölmem ölmem ölmem. Güzel. Tamam ben ayı gibiyim şu an. Hadi.
Üfle üfle.
Üf, vur vur. Ya Ahri ananı sik.
Niko'ya bak.
Galiba bu sefer bitmiş olabilir kanka. <laughs>
Udyr doğacak.
Şimdi olacak.
2 kilo Udyr.
Hadi Aykut.
<laughs>
Hayır hayır. Bende sur ekranı çıkmıyor.
Sır mı verdiler? Cemile bitirmeye geliyor Aykut tokatları. Skill'leri doğru timinglemesi lazım. Aykut koşuyor.
Cemile'ye vuruyor. Cemile Beyze vuruyor. Aykut Q bastı.
Haydi.
W'ye geçti.
Aykut'a vuruyor, Aykut'a vuruyor.
W'ye gerek yoktu Aykut. Adam sana vurmuyor Aykut. W'ye gerek yoktu. E'sini kombolaması lazım.
Doğdum, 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 doğdum. Ya hayır ya.
Aykut ona vurmayan adama W atıyor birden.
<laughs>
Eşlik etti. <laughs>
Of 31.